Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gönen Plevne Mahallesi'nde giriş kat, yüksek giriş, iki artı bir, yüz on metrekare bir evimiz var. Güzel bir bahçe alanımız var. Buradan kapı girişi, dış kapı girişi. Üstte de mal sahibi oturuyor ama kendi burada değil. Evet, girişte geniş bir hol, oda gibi bir hol var. Yerler seramik yapılmış. Mutfak, salon, normal alaturka tuvalet. Burada banyo tuvalet. Efendim, kapının arkasında bir oda. Burası da yatak odası ve çocuk odası ve balkonu var. Balkonda efendim e, bahçe alanımız mevcut. Evet. Bakın mutfağımız geniş. E, eski tip mutfak fakat temiz kullanılmış. Her şeyi çalışıyor, aktif. Burası sokağı, sokak parke taşı. Evet. Doğalgaz yok bu evde. Tüp kullanmanız gerekiyor ocak için. Efendim veya klima kullanabilirsiniz. Bakın yerler parke, geniş bir salon burası. Bayağı büyük bir salon. Burada alaturka bir tuvaletimiz mevcut. Holümüz gayet geniş dediğim gibi. Dış kapı burası. Evet, burası da geniş bir banyo. Bakın eski tip küvet var. Aynı duşakabin gibi kapatıyorsunuz. İster küvet olarak girin içine. Burada keyfinize bakın. İster böyle duşunuzu alın. Elektrikli şofbenimiz mevcut. Buraya çamaşır makinesi koyabiliyorsunuz. Lavabosu göründüğü gibi. Burada da tuvalet kısmı, alafranga tuvaleti, tavanlara kadar seramik, yerler olduğu gibi ıslak zemin. Evet, burası yatak odası. Tabii bir badana boya gerekiyor, bir badana gerekiyor. Evet, burada bahçe alanımız var. Hani mustakil gibi bir yer burası. Balkon, balkondan bahçeye geçebiliyoruz. Yine burada bir odamız daha var. Bakın o odadan da buradan da ba- balkona, bahçeye geçiliyor.
Evet, bahçe alanımız, balkonumuz bu şekilde uzun ince. Bu az önceki yatak odası kısmı. Bakın büyük bir ağaç var içinde. Buradan balkondan bahçemize iniyoruz. Bu bahçe size ait. Siz kullanıyorsunuz. Üst katta mal sahibinin dairesi ama kendi yaşlı gelmiyor artık. Burada lavabosu var. Buraya böyle bir çardak yapıp oturabilirsiniz. Bakın buraya domatesli, biberdi bir şeyler ekebilirsiniz. Daha önce herhalde ekilmiş. Burada soğan var. Efendim yani bu etrafı çevrili alan. Burada yaklaşık bir kaç metre? yüz metreye yakın, yetmiş seksen metre bir bahçe alanımız var. Bakın balkonumuz. Üst kat dediğim gibi mal sahipler yaşlı, burada değiller, gelmiyorlar, yıllardır kullanmıyorlar. Yani burası tamamen size ait olmuş olacak. Güzel bir bahçe alanımız mevcut. Yani buraya dediğim gibi bakın zaten kabaktı, biberdi efendim daha önce ekmişler. Siz burayı güzel çiçek bahçesi yapabilirsiniz. Soğan ekebilirsiniz efendim. Yani isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Evet, büyük bir ağacın altında Plevne Mahallesi. Gönen'in büyük bir mahallesi. Evet değerli dostlar, burası kiralanacak. Evet, burası kiralanacak. Bizim tarafımızdan böyle mustakil tarzda Gönen şehir merkezinin dibinde Plevne Mahallesi. Yani Gönen Çarşı'ya yaklaşık bir kilometre var yok mesafede. Yani buralarda çarşı sayılır. Gönen'in büyük bir mahallesi. Evet, hem mustakil tarzda bir ev hem apartman dairesi gibi, normal bir bina gibi ama mustakil bahçeli bir yer. Hani köyde kiralık yer istiyorsunuz ya, tabii öyle çok büyük değil ama en azından oturup burada akşamları çay içip efendim dinlenebileceğiniz tarzda bir yer. Buradan da e, hol, yani evin dışına, binanın e, yanından evin dış kapı kısmına çıkabiliyorsunuz. Şu an kapalı burası. Evet. Bahçe alanımız bu şekilde. Evet, burada bir ardiyamız var. Kapı girişinin yanında ufak bir ardiyamız var. Dış kapı girişi. Binanın az önce gösterdiğim bahçeye çıkan kısım, binanın üst katına çıkan kısım burası. Yani görüldüğü gibi tamamen mustakil gibi bir yer burası. Demir bir kapısı var. Bu kapıyı sadece siz açıp giriyorsunuz. Başka kimse girmiyor. Evet, bakın sokağı bu şekilde. Buralarda genelde tek katlı mustakil evlerin olduğu kısım.
Burası da bizim binamızda bu şekilde iki katlı bir bina ve sizin tutacağınız sokak bakan kısım daire burası. Bakın hemen buradan aşağısı yüz metre aşağısı çarşı var. Ana çarşıda otogarın olduğu yerde işte bir kilometre yok yani, beş yüz, altı yüz, yedi yüz metre falan. Evet, burası kiralanacak değil mi Ertuğrul?
Evet abi.
Sen mi kiralıyorsun?
Ben kiralıyorum abi.
İyi, hadi bakalım, bul bir müşteri de verelim.
Evet, evet kirası çok uygun.
Kirası da uygun. Yani.
Ee, yani burası hem dediğiniz gibi şehir merkezinde köy hayatı yaşıyorsun.
Heh.
Bahçenin var.
Evet.
Ee, Ev sahibi yok. Tek başınasın. Bina senin sayılır.
Evet, bina sizin sayılır. Size emanet vereceğiz bu binayı.
Mahallede sakin bir mahalle. Güzel bir mahalle. Hep böyle müstakil evler var burada genelde.
Tam kafa dinleme. Evet.
Evet, böyle bir yere kim oturmak istemez ki?
Kaçırmayın. Değil mi?
Kaçırmasınlar. Evet abi, kaçırmasınlar.
Evet, kirası da uygun. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar.